Başardık. Başardık. <laughs> Gidiyoruz. Millet bekliyor. Oo, haydi bir de buradan yak. Bilmiyorum ama pasaport kontrolüne girdik artık. Bekliyoruz. Allah'ım 2 saatte zor geldik ya. 2 saat. Güya 55 dakikada buradaydık. Yalan. Kanter içinde kaldık ya. Öyle böyle değil ya. Acilen Airbnb evine varmak istiyorum. Gerizekalı taksici kısa mesafe olduğu için bizi almadı arabanın içine. Emre ile bir de onu tartıştık orada. Üçüncü şahıs vardı orada, ona soracaktım. Emre oradan bağırıyor. Neyse artık şimdi otobüse atladık. Geri kalan yolu da yürümemiz gerekiyor. Kaldı 500 metre. Bu ilk ve sondu. Ben bir daha vapurla Yunanistan'dan karşıya geçmem.
Arnavutluğa gitmem ya.
Arnavutlu. Çok kötüydü. Avrupa Birliği ülkesi olmadığı için bayağı zorluk çektik. Ya bir saat girişte bekledik. Ya millet o sıcağın altında pişti resmen.
Sıcakta dışarıda beklediler.
Protesto falan etmeye çalıştılar. Sonradan da insanlar zaten gergin, birbirleriyle kavga ediyorlar. Allah'ım çok kötüydü. Geldik mi?
Bak sesleniyor.
Sağ olsun adam var ya, böyle bir şey yapmış. Burası. Burası. Geldik. Box şurada.
Nerede?
Anahtar boksu. Ben sana kodu söyleyeceğim.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Eve giriyoruz.
Evet, ilk biz geldik.
Buraya havalandırmamız lazım.
Ayaklarımızı çıkarsak mı? Çok temizmiş.
Ah, ev çok güzel. Ya cıbır cıbır terledik ya.
Bu tavanın yüksek çok güzel görünüyor.
Emre.
Heh. Benim üstüm Wow, Kübra.
Bu Emre sırtılı.
Şu banyoya bak. Harika.
Evet.
Tertemiz.
Wow.
Oo bak senin için.
Ay çikolata da bırakmışlar. Su da bırakmışlar. Allah razı olsun. Burası bizim odamız. Sonra bir ikinci oda daha var. Burası toplu alan. Yani burayı işte o diğer kişilerle paylaşabileceğimiz oturma ve mutfak kısmı.
Oğlum bu ne?
Ben sana dedim ya.
Ben bu kadar beklemiyordum.
Emre seni
<laughs> Sırtım ne?
Emre çok kötü terledik gerçekten.
Bunu çıkartabilir misin benden?
Oh. Evet, ben artık kapatıyorum. Dinlenme vakti.
Keep going on. Keep going on.
<laughs>
Gel, gel, geri gel.
Hello.
Morning.
Morning. Kalimera. <laughs> Emre, otobüsler şahaneymiş. Ben de sandım ki külüstür otobüsle gideceğiz. Şat, buraya oturalım o zaman. Bugün Barbati Beach'teyiz. Buraya işte otobüsten geldik. Bir yarım saat sürdü. Evet, berrak. Su o kadar soğuk değil, ılık. İyi, fena değil. Şimdi şöyle bir özellik vardı. Bizim kaldığımız evin sahibi böyle şemsiye falan bırakmış bize. Arnavutluk'ta yoktu bizim şemsiye. Şimdi iyi oldu. Bugün hava çok sıcak, aşırı sıcak. Böyle olacağını biliyorduk. O yüzden bugün kendimizi denize attık. Burada şöyle çok güzel bir olay var. Otobüs Korfu'dan kalktı, Barbati'ye kadar getirdi. 5 adım attık, sonra bu plaja indik. Korfu'nun birçok görülecek güzel plajları varmış gerçekten. İnternetten de baktım, inceledim, okudum. Maalesef 3 gün sadece buradayız. O yüzden diğer tarafları görme ihtimalimiz yok maalesef. Ama en güzel yerleri kuzey ve batı tarafında olduklarını söylüyorlar. Bizde şans olsaydı eğer zamanında otobüs gelmiş olurdu. Şimdi şansımızı otostoptan yana çevireceğiz. Emo hadi. Sanmıyorum birisi duracağını ama.
Çıtırımın üstüne şık deli damladı. Çıtırımın üstüne şık deli damladı.
Görmüyorlar.
Belki şu.
Bir sürü araba geçiyor, olmuyor.
Belki şu.
<laughs> Olmuyor.
Keşke şu ağaçlara da gelseler budalarsa da.
Vallahi çıktık öyle yürüyoruz. Yanıyoruz. Şu anda saat 6:30 olması lazım ve çok sıcak.
Yanıyor.
Yaya geçidi ama kimse durmuyor.
Yap.
Artık biz Korfu'nun Old Town'a geliyoruz. Evet. Emre. <laughs> Şu anda güzel bir burgerciye geldik.
Bak çok güzel bir burger.
Burada şu anda burger yiyeceğiz.
Patatesleri de göster. Soğan halkalarını da göster.
Evet, patates ve soğan halkaları. Buranın soğan halkaları çok iyi diyorlardı. O yüzden bunları bugün sipariş ettik. Hadi bakalım.
Hadi bakalım deneyelim yiyelim. Hadi.
Baby. <laughs>
Kanalıma abone olun.
Yine gidiyoruz. Bugün şansımızı başka bir koy için deneyeceğiz. Bunu da Emre seçti. İnşallah güzel bir yer olur. Biz bu sefer doğusuna değil batısına gidiyoruz.
Batısına gidiyoruz.
Yarım saat yine yolumuz var. İnşallah otobüs aksanmadan gelir. Dün bayağı bir sıkıntı yaşadık. Koyu çok merak ediyorum. Gerçekten de bir koy orası. Otobüs nereye kadar gidecek bilmiyorum. Bizi bir yerde bırakacak. Ondan sonra yürümemiz gerekiyor. Otobüsten indik, bizimle birlikte backpacker'cılar da önden doğru gidiyor. 15 aşağı yukarı 15 dakika yol yürüyeceğiz.
Bir açıyoruz bir dükkan var.
Yaşlı teyze.
Benim motorda.
Burası küçük bir kasaba. Bakın evler böyle. Artık o zor yol geldi. Burada park yerleri de varmış. Araba ve motosiklet. Araba 3 euro. Gerisine öyle ya da böyle yürümemiz lazım. Çünkü koya inecek tek böyle bir patika yol.
Park alanı daha var ileride.
Çok merak ediyorum. Koylar güzel oluyor biliyorsunuz. Dün gittiğimiz yer beach'ti. Bakalım bu suyun derecesi inşallah bizi serinletir bu sıcak havada. Maşallah. Wow, suyun rengi muhteşem.
Emre, bizim buraya gelmemiz lazımdı dün.
Dedim o kadar şey yapamadım.
Bu suyun soğukluğunu anlatamam. Altımız kum. Ne? Alamıyorum. Bu suyun derecesi ne?
Sehr kaltes, sehr kühles diye yazıyor.
Nefes alamıyorum bile.
İçeceği koy.
Emre bu şey... Oh.
Bistrita Beach'ten daha soğuk herhalde. Oğlum bu neredeyse Blue Eye gibi lan.
Dünkü su da kaynar su gibiydi. Bunun yerinde hiçbir şey. Abi nefes alamadım içeride.
İyi geldi.
Oo, belki ileri saatlerde ısınabilir deniz. Şu anda çok soğuk, acayip soğuk. Geldiğimizde yani tutsan 10-15 kişi falan vardı. <laughs> Şimdi ise doldu.
Plaj. Perişan halimden akşam olmak.
Toparlanıyoruz. Gitmemiz lazım. Maalesef.
Güzel.
Bazıları yeni geldi tatile ve biz artık sonuna geldik. Ama bu güzel koyu tekrardan ziyaret ederiz Emre. Bir gün.
İnşallah.
Bir gün ama bir gün. Ben 5 yıldız vereceğim Google Resesyon'da Emre. Hak ediyor. Şimdi yola çıkacağız. Otobüse yetişmemiz gerekiyor.
Δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σε ακολουθεί. Στους δρόμους θα γυρνάς στους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα ασπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τ' αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε. Δεν έχει οδό.
Boncuk boncuk terliyorum. Yok böyle bir şey. Ama suya var ya, girip girip çıktım. Terledik, attık kendimizi içeri. Böyle bir cosluyorsun resmen. Cos diye. <laughs> Yani buraya otobüsle gelmek 8 euro. Geliş gidiş. 2 kişi.
Biri
Çok iyi. Çünkü yarım saatten fazla yol geliyoruz buraya. 30 kilometre mi ne? Değil mi?
22 falan ya.
Ya ben baktım ama internette 30 kilometreydi galiba. Düşünsene Almanya'da kaç tane Zone yazıyor bu sana.
Abi.
O scheiße, ciao kakao Emre. Otobüs terminaldayız. Bizim kaldığımız yere çok yakın.
Ev şura.
Ev hemen şurası, evet doğru. O konum öyle bir iyi ki inanılmaz bir şey. Çünkü Green Bus diye işte biz onlarla gittik hep o plajlara. Evet. Şimdi son artık geliyoruz. Birazdan belki uçak falan da kalkar.
Oha.
Çok yakın burada. Yani bir küçük dezavantajı vardı. Yani o da bizi rahatsız etmedi açıkçası. O da havalimanının hemen burada bir 700 metre yakınlıkta olması. O yüzden uçakları çok iyi net bir şekilde duyuyoruz. Son günümüze gelmiş olduk. Şimdi direkt havalimanına gideceğiz. İnşallah her şey yolculuğumuz iyi geçer. Tıkırında hiçbir aksama olmadan. Birinci gün zaten çok kötüydü. Oh. <laughs> Emocuk bir şey diyor musun?
Yaşandı ve bitti saygısızca. Ne diyebilirim?
Şimdi altına bir müzik.
Yani şu an gelenlerin, daha tatile yeni gelenlerin yerinde olmak isterdim.
Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bıy bıy. Gel oradan girelim.
Böyle oluyor.
Geldik, airport'tayız.
Στους δρόμους θα γυρνάς στους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα ασπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τ' αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε, δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλην την γη τη χάλασες.